Bugün size önemli gördüğüm bir yardımcı, bize olmazsa olmaz, bizim kurtarıcımız olacak bir ne yapacağım? Kullandığım, benim de deneyimlediğim bir takviyeyi paylaşacağım. Normalde biz anlattığımız, şu andaki kullandığımız iyot sistemi var. İyot sistemi normalde bize yeterli. Ama iyot sisteminin şöyle bir durumu var. İyot bütün vücudumuzdaki kaç tane hücremiz varsa bu hücrelerin genel ihtiyacı olduğu için iyot o hücreler tarafından ne yapılıyor? Kullanılıyor. İyot aldığımızda iyot vücudumuzda çok ne yapmıyor? Dolaşamıyor. Hücreler onu ne yapıyor? Hızla absorbe ediyor. Ama normalde iyot sistemini sürekli kullanan bir kişinin başına gelmeyeceği bazı neler var? Rahatsızlıklar olabilir. Ama iyot sistemi kullandığınızda bu rahatsızlıklar zaten ne yapmayacak? Otomatikmen engellenmiş olacak. Fakat iyotun dışında bir de bunu yapabilen başka bir, bugün tanıtacağım size, CDS, cdl diye bahsettiğim bir ne olacak? Kullandığım. Bakın şuradan da şu şekilde göstereyim. Burada ne yazıyor? CD, şurada ne yazıyor? CDL, CDS diye burada yazısı var. Peki bunu nerede kullanıyoruz arkadaşlar? İyotun hatırlarsanız 4 tane önemli ne yapmıştım? Avantajını söylemiştim ki bu 4 tane bizim vücudumuzda olduğunda bize hastalık oluşturan parametreyi ne yapıyordu? İyot dördünde birden etki ediyordu. Bu neydi? Mikroplar, bakteriler, virüsler ve mantarlar. Bunun dördüne de etki eden ne vardı? İyot vardı. Aynı şekilde bu CDS de ne yapıyor arkadaşlar? Etki ediyor. Peki ikisinin farkı ne? Niye bunu anlatıyorsunuz diye düşünebilirsiniz. <clears throat> İyot vücudumuzdaki ne diyelim hormon bezleri ve diğer hücreler kullandığı için hızla ne yapıyor? Vücuttan absorbe ediliyor. Aldığında tamam bunları yok ediyor ama absorbe ediyor. Peki CDS ne? CDS'i normalde vücut kullanmıyor. Hücreler olsun, diğer ne diyelim hormon bezleri bunları kullanmıyor. Peki bu bize ne gibi avantaj sağlıyor? Şöyle bir avantaj sağlıyor. Bizim dolaşım sistemimizde CDS kullandığımızda o dolaşım sistemiyle beraber, hatta şunu söyleyebilirim, kanın bile normalde ulaşamadığı noktalara ne yapabiliyor? Gidip orada bu dediğim gene aynı iyottaki gibi mantar, mikrop, artı virüs, bakteri, bunun dördüne de ne yapıyor arkadaşlar? Etki ediyor. Hücreleri kullanıp da çekmediği için, vücutta da dolaştığı için ciddi bir temizlik yapıyor. Bunu her gün almamıza gerek var mı? Hayır. Vücudumuza her zaman lazım olan bir şey değil. Peki bunu nerede kullanıyoruz? Diyelim ki bir misafiriniz geldi veya herhangi bir yerde bir hastalanan birisi oldu. Ona ne yapabilirsiniz? Bundan ben mesela bu büyük bir şişe olduğu için, yanımda taşımam zor olduğu için çıktığım seyahatlerde <clears throat> ne yapıyorum? Küçük böyle bir şişeye bunu dolduruyorum. Bunun ağzı zaten damlalıklı. İşte bundan bir bardak su bardağıyla bir su bardağı suya 3 damla ne yapıyorum bundan? Tık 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 3 damla damlatıyorum. Bu 3 damla damlattığını verdiğinizde o kişiye, o kişi de ciddi bir şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Zaten bizi hasta eden şeyler neler? Bu saydığım 4 tane şey. Virüsler, bakteriler, mantarlar ve mikroplar. Bunları vücudumuzda bunlar yok ettiği için, CDS, CDL dediğim şey yok ettiği için biz ne yapmıyoruz? Hastalanmıyoruz. Ama hastalanmıyoruz diye sürekli normalde içmiyoruz. Sürekli içtiğimiz bizim ne? Kullandığımız ne? İyot. Lugol iyot. Lugol iyot dediğimiz onu içiyoruz. Ama diyelim ki hastalanma riskimiz oldu. Böyle bir şüphe içerisinde kaldık. Hemen yapacağımız iş yanımızda olan, çantamızda taşıdığımız veya seyahatlerde arabamda taşıdığım ne yapıyoruz? 3 damla damlatıyoruz. Bunun peki sıklığı ne? Hangi sıklıkta biz bunu kullanabiliriz? Biz bunu mesela 3 damla damlattık, içtik. Bir 3-4 saat sonra bir 3 damla daha damlatıp içebiliriz. Bir 3-4 saat sonra bir 3-4 damla daha içip ne yapabiliriz? Damlatıp içebiliriz. Mesela riskli bir bölgeye gittiniz veya bir salgın var. Huylandınız. Bir sıkıntı olduğunu hissettiniz. O zaman ne yapıyorsunuz? Bundan 3 damla damlatıp da suya içtiğinizde o vücudunuzdaki size zarar verecek problemin üzerinden gelmiş oluyorsunuz. Bu oldu ki başka bir ilaca gerek var mı? Hayır. Yani herhangi bir şekilde artık eczaneye gitmeniz, hasta olmanız bu şekilde zor olan bir durum yaşıyorsunuz. Burada özellikle Almanya'da pandemi zamanında da çok kullanan insanlar oldu. Ama onlar sürekli aldığını bahsediyor. Sürekli almak için uygun değil. Niye? Çünkü biz güzel bir sistem anlattık.
İyot sistemi anlattık. İyot sistemi biz zaten ne yapıyoruz? Damla olarak vücudumuza alıyoruz, içiyoruz.